Başla. Koyun ondan sonra yılan gibi, ejderha gibi ondan sonra elleri var, kulakları var. Ondan sonra köpek iki yüzü yürüdü. ben de yanaşamadım buradan. Ee... Sen ne yapıyordun burada? Koyun burada. Koyun, Çobanlık yapıyorsun. çobancılık yapıyorum. Koyun, koyun, doğru, suya, koyun götürüyordum. Doğru, suya, götürüyordum. Orada, suya da varamadım, gidemedim. Koyun, Döndürdüm, kovaktım, gülü çıkardım. Nasıl bir şeydi? Sarı, kulakları var, elleri var, ejderha, kırmızı, yılan gibi bir şey, bir mahluk. Ejderha gibi bir şey. Büyük mü adam? Büyük, büyük şöyle. Büyük Şu şekilde var. He, bu, bu şekilde var, var büyük, büyük Kır, kırmızı. Ben de adam belledim, oturuyormuş. Ondan gülüm. Ben de yanaşamadım aynı bunun gibi. Nerede gördünüz? O sütta kolye inecek girdi. Davarı suya götürürdük devamlı. Hayatı abi dağılık biz orada akşamda sabahlı suya götürürdük. Peki yetkili mercilere bilgi verdiniz mi? Evet, kime vereceğim kardeşim bu saat saatte kime ne bilgisi vereceğim? Saatte kendimin hmm. de telefonunun şarjı bitti. Bu arkadaşı gördüm, bu arkadaşa söyledim. Bu arkadaş da sizi aradı. Yalnız adamım. Nereye gideyim so, dediniz, de. Pirket yok. Ocağı'na talimat vereceğim. Onları da mala koyup gidemedim. Ee, Biz ben gazetecilerimi oradan bazen arıyorum. Bileyim. Gazet, gazeteciler de var burada şu anda. Ee, bir gibi. Gibi, gibi bir şey gördüm. Bir malumatınız olsun. Ejderha ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar. Yanım ondan sonra yanımdalar. Ha, hayvan ondan sonra ejderhaya benzer elleri var, kulakları var. Ee, bir malumatınız olsun diye. gazeteciler bilgi. Yıllardır ben daha da gezerim. Böyle bir şey görmedim kardeşim. Bu da insan benzer elleri, kulakları var Ejderha şeklinde. Ondan sonra iki tane kırmızı sıraklı bir mahluk. Otuz senedir bu da bu da da böyle bir şey görmedim hayatımda. Peki gördüğünüzde ilk zaman tepkiniz ne oldu? Sohlamadım köpek vardı o köpek iki havladı o köpek de kaçtı ondan sonra koynlar Hani Koyunlar da üktü geriye kaçtı. Daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Hayatta yok. Karşılaşmadım hayatımda. Tanıyabilir miyiz? Ben... ben de Üzümcü. Nasıl oldu Bendir Bey? nasıl karşılaştınız? Benim atlar var. Atları yemlemeye geldim. Arkadaş koşarak önüme geçti. Korkmuş. Bir cisim gördüğünü söyledi. Daha önce hiç görmediği bir şey gördüğünü söyledi. Çok panikli haldeydi. Bana ne gördüğünü söyledim. Tan tanımlayamadı ben de medya olarak size aradım. Haber yapın diye ya da jandarma güçleri gelsin de baksın diye. Hı, hı. Bundan ibaret. Jandarma aradık. Kendi bölgesi olmadığını söyledi. Henüz gelmediler. Peki sabah tekrar bakacak mısınız bu mıntıkaya? Ben sürekli zaten buraya her gün gelirim. Atlar var. yarın geçerken gündüz aydınlık olur bakarım yani. Saat kaç Saat gibi gördünüz? yedi, yedi buçuk gibi. Orada mağara mağara var, bir de tek mezarı var mezarın üstünde. Nasıl Aynı bir mezar? İnsan mezarı ondan sonra. Bir de mağara var orada, mağaranın üst tarafında, sırtın ağzında değil. Ee, Ejderhiye benzer, elleri, kulakları var. İnsanoğluna benzer, kırmızı sıramlı bir mahluk oldu gördüm. Ve köpek havladı ve koyunlar yüktü. Biz de yanaşamadık, kaçtık. Ben kuzunun yanında aydım, orada iki tane adam gibi kırmızı bir şey. Ben de diyor, adam oturun belledim. Yani. ben de. Ondan gelip kırmızı oraya böyle dikiliyor. Aynı adam gibi elleri var, kulakları var. Daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız Yok, mı? Yok, hayır. İlk defa mı karşılaşıyorsunuz? İlk defa bu an gördük, karşılaştık. Ne yaptınız o an esnada, neler hissettin? Korktum ben. Varamadım üstüne, bu varmış üstüne, bu da kokmuş. Gazet, gazeteciler de var burada şu anda. Ee, ejderha, ejderha, gibi. ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun. Ejderha, ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda...